Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir aksiliğimiz yoktur umarım. Hayvanları görmeyince videolar sizi sarmıyor. Hayvanları çekiyor. Cuma. Cuma Paşa. Cuma. Aynı anası ya. Hiç değişmedin. Ağalar, inekler kesilince Cuma'yı tekrardan kapalıya çekeceğim. Çünkü çok ısınmadı anguslarla arası. Kameradan bakıyorum tek yatıyor, tek geziyor. Sarmadı bunlar. <clears throat> Cuma'yı kapalıya çekeriz. Şimdi yeni gelenlerin bir rasyonunu söyleyelim ağalar. Yani hayvan başı bir buçuk kilo saman. Ee, bir buçuk kilonun bir kilosu balya. Yarımı toz saman. Yeni geldikleri için her zaman toz samanı yüklenmeyin ağalar. Yani tamam, her makine yoktur herkeste. Benim burada makine olmadığı zamanlarda da elle karıştırdığım zamanlar toz samanı her zaman az veriyorum. Tozun sıkıntısı bağırsakları tıkatıyor. Gevşi zor getiriyor hayvan. Zahmet yaşıyor. Balya samanda daha iyi geviş getiriyor. Sap büyük olduğu için sürekli ağzına gönderme isteği oluyor hayvanda. Parçalaması için. Bizim saman ne? Karbonhidrat. Karbonhidrat da ne? Ağızda parçalanıyor. Sindiriliyor. Hayvan sürekli bir geviş getiriyor. Balyanın o özelliği var. Tabi toz samandan daha iyi balya saman. Şimdi ağalar bir buçuk kilo saman hayvan başı, iki kilo yonca. Başka kaba yemlerde ha sılaj. Sılajımız dört kilo hayvan başı, bir buçuk kilo saman, iki kilo yonca, dört kilo sılaj. Bunlar tam biraz başlangıç evresi. İçlerini içlerini bir temizlesinler. Ondan sonra yavaş yavaş gerçek yemlemeye geçeceğim. Bu süreçte de hayvanlar strese girmesin, ete birden yüklenmesinler, etlenmeye başlamasınlar, biraz boya gitsinler ki bizim mezmanede yüzümüz gülsün. Hem branguslarda gördük hem de şuradaki bir önceki anguslarda gördük. Öldü dediğim ha anguslar kaçar kilo geldi? Ortalama üç yüz altmışar kilo anguslar geldi. dört yüz ellişer kilo da branguslar geldi. Tabi o zamanlar video atamadım bunların kesimini. üç yüz otuz liraya da kestirdiydim ağalar. Yani Angus üç yüz otuzdu, yerli de üç yüz altmıştı. otuz lira farklı kesiliyor yerli. Sebebini ben de bilmiyorum ağalar. Yani inanın ben çözemedim. Yani bu da dana, o da dana.
Adamlar ateşe üç yüz liraya kesiyor. Biz danayı üç yüz otuza kestiriyoruz. <laughs> Değişik bir durum var. Şimdi ağalar kaba yemlerini söyledik. Sıra geldi kesif yemlere. bir kilo kepek hayvan başı. Ee, bir kilo şimdi ben daha sonralara şeyde çekeceğim. Ee, depoları da çekeceğim. Şimdi ha burada hayvanın önüne ben şunları şunları söylüyorum. Belki el altından farklı bir şey mi veriyorum? Yok. Her zaman o arpanın, yemin olduğu depoları da çekiyorum. Yarım kilo <coughs> pamuk küspesi. Bir kilo da ağalar bir arkadaştan bir deneme ne dedi. Bir kilo bir buzağı büyütme veriyorum bunlara. Ee, yemi de çekeceğim, yemin markasını. Geçen sene ofis yem veriyordum. O yemi değiştirdim. Yani sürekli ben bir yeme bağlı kalan birisi değilim. Kafam atarsa sürekli yem değiştiriyorum ama yemi şöyle değiştiriyorum. Bu besi de atıyorum A firmasının yemini verdim. Sonuna kadar, kesilene kadar A firması. Yeni hayvanlarda başka bir yeme geçiyorum. Yani bunlar A firmasının yemini yedi beş ay. Benim canım sıkıldı, dur. Başka firmanın yemine geçeyim, yok bende. Besi bitene kadar o yemi veriyorum. Ee, ağalarım bir kilo buzağı büyütme dedik. Yarım kilo pamuk küspesi dedik. Bir kilo kepek dedik. Yani tadımlık. Tadımlık olarak da hayvan başı ne kadar düşüyor? iki yüz gram kadar da bir arpa veriyorum bunlara. Şimdi de şöyle padoda şöyle çekeyim. Şimdi gelen gelmeyen var mı? Her zaman ağalar takip edin. Çoban tuttum. Çoban otuz yıllık çobanda. Danaya bir baktığı zaman dananın kaç kilo geleceğini biliyor. Hangisinde ne ağrı var ne sızı var demeyin. Benim gözümün görmediği dana benim gözümde yani ya hastadır ya gelişmiyordur. Benim illa gözüm görecek bunları. Yese de yemese de, yeme gelse de gelmese de hiç fark etmez. Benim gözüm görecek bu hayvanın yeme dizildiğini. En azından bir haftada bir, dört beş günde bir elime bir tane sopa alıyorum. Tabii ki de tek girmiyorum. <coughs> Çobanla bir danalara bir gezdiriyorum padonun içinde. Bir tarafı şişen var mı, ayağı ağrıyan var mı? Kalabalıkta belki ben dalgın olurum, gözüme çarpmaz, çobanın gözüne çarpsın diye. dört beş günde bir, beş dakika sürüyor zaten. beş dakika bura, beş dakika ora. Biraz şöyle gezdiriyorum, ayaklarına bakıyorum, karın bölgelerine bakıyorum. Bir sıkıntısı olan var mı diye. Ağalar mutlaka sizin de yapmanız gereken bunlar. Sadece önüne yemi döktüm. Milletin kafasında şu var ya, işte rasyon rasyon, benimkiler bu kadar iştahlı yemiyor. Hepsi birden dizilmiyor. Gelişimi yavaş. Ya şu yapılır. Şunda hiçbir bok yok. Yani bunu Zamanında Türkiye'ye bir bela ettiler. Rasyon, rasyon, rasyon dediler. Hala rasyon konusunda bir şey yok. Yeter ki bunlar sağlıklı olsun. En önemlisi stres zaten. Strese sokmadan biz bunları büyütmemiz lazım. Ağalar onu da elimden geldiği kadarıyla anlatıyorum. Bu videoda aklıma bir şey gelmez. Diğer videoda anlatırım. <coughs> Mutlaka mutlaka ben ne yapıyorsam aynısını da anlatıyorum burada. El altından başka bir şeyler. Dur geceleri video bitti, ben bunları şuraya bir süreyim. Aşı yoluna antibiyotik vurayım, yok kademim vurayım. Hiçbir şey yok ağalar. Geldiği gibi neyse gittiği gibi de o. Dikkatinizi çekiyor. Geçen sene Brangus'larda, Angus'larda yemi tek öğün döküyordum. Ee, şimdi de onu tek öğün döküyorum. Bunlarda da öyle yapıyorum. Ya mazot parası görünmez. Bana çok koymaz. Yani sabahta traktör çalışsa e, en fazla yakacağı ne? Sabah çalışsa beş litre yakar. beş litre de ne kadar yapar? kırk lira diyelim. iki yüz otuz günle çarp altı bin lira yapar. Şimdi benim avantajım şu. altı bin lirayı ben görmüyorum da. Ee, şimdi burada bir dananın ayağının ağrıması deme, birbirleriyle uğraşma deme, aç kalma deme, geceleri kış geliyor üşütme deme. Bana altı bin lira değil altı yüz bin liraya mal olur belki. Onun için ağalar bir faydasını gördüm. Aha bir önceki danalarda da çektim. Aha bunlarda da çekiyorum. Hepsini günlük. Tek öğün yemi döküyorum. Zaten geceleri ön, içerideki şuradaki yem bitiyor. Şuradaki yemden de dilleriyle yiyorlar. Sabah olunca da kürek, çoban kürekle yitiyor önlerine. Bir de öyle yiyorlar. Hayvanlar tok olunca birbirleriyle uğraşmıyorlar. Gevşini getirip gidip yatıyor direkt. Şimdi bunlar da tek öğün yemlemek. Tek öğün, aha şurada büyükleri var şimdi bunların. Şimdi bazılarında mesela şuradan da üç yüz kilo et var. Daha geleli kaç ay oldu? Biz bunu Hatay'dan getirdik. Ee, bu grubu. Ağalar yanılmıyorsam dokuzuncu ayın on yedisi, on beşi miydi, on dördü mü, öyle bir şeyde getirdik. Yani iki aylık daha bunlar. Yani iki aylık olmuş, ortalama üstlerinde iki yüz otuz beş iki yüz kırk kilo etleri var. Yani hepsini şu an kesime gönder iki yüz otuz iki yüz kırk kilo etleri geldi. Şimdi bunların gelişimini görüyorsun tek öğün yemlemede. Bir de bakıyorsun işte yeni gelenlerde de deneyim onu. Antibiyotik ortalama yani yaklaşık yüz bin lira, yüz bin lira demeyeyim de altmış yetmiş bin lira antibiyotik gidiyordu ayak ağrısına. Bir önceki senelerdeki besilerde.
Şimdi ağalar yani azaldı denecek kadar az. Yani bayağı azaldı. Böyle gemiden, tırdan kaynaklı ayak ağrılarını demiyorum. Normal arpadan kaynaklı, birbirine hoplama zıplamadan kaynaklı ağrılar yani yüzde doksan azaldı. O da sana işte altı bin lira dedik ya mazot parasına. on ayla çarp altmış bin lira. Antibiyotik mi dersin, mazot mu dersin, ben her zaman mazotu tercih ederim. Çünkü burada bir hayvanın ayağının ağrıması, birinin yeme gelmemesi sana altı bin lira değil altı yüz bin liradan daha ağır psikolojik bir sorun yaratıyor. Hepsinin sağlıklı bir şekilde yeme gelmesi tüm besicilerin en çok sevdiği şey. Şöyle bakıyorum arkada yatan var mı? Bir sıkıntısı olan var mı? Yok. Bunu yapmanız lazım ağalar her zaman. Bir de videolarda değiniyoruz şu iğne ilaç konusu. Şimdi ağalar bunlar geldi. Bunların yerlisi olsun, ithal olsun hiç fark etmez. Ha, ithallerde ciğer aşısını vurmuyorsun. Yerlilerde vuruyorsun. Yerliler bizim nazik olduğu için. Şimdi direkt gelir gelmez vuracağınız ilk aşı karma dörtlü ciğer aşısı. Ondan sonra baktınız ilk vuracağınız o ademin değil, vitamin değil. Yani çeşitli çeşitli envai ilaçlar değil. İlk önce ciğer. Ondan sonra baktınız kamyonda bir ayağını ağrıttı. Antibiyotik vurursun ayak ağrısı için. O ilaç isimlerini söylüyorum da erişim engeli yiyorum. Bir videoda yine söyleyeyim ilaç isimlerini, hangi ilaçları kullanıyorum. Burada hangisi var ağalar? Şurada bir ağrı kesicim var. Ağrı kesici olarak ben her zaman şunu kullanıyorum. Başka markaları hiç kullanmıyorum. Hoşuma da giden. Şimdi kış ayları geldi. Ha şu ilaç da hazır gözüme çarptı. Şunu da söyleyeyim. Kış ayları geldi. Kış ayları geldiği zaman ağalar ahırınızda bir tane şundan olsun. Bu nedir? İdrar yolu açma. Yani yine memesinde biraz süt bıraktınız. Biraz toplu şey şişmeye başladı. Aha bundan vurursun. Antibiyotikle tabi. Dana özellikle de kış aylarında su soğuk, hayvanın vücudu sıcak. Bunun ikisi birleştiği zaman hayvanın böbreği bu soğuk suyu süzemiyor, taş oluşmaya başlıyor. Böbrek yerine görevini yerine getiremiyor. Yani ağızdan içtiği su böbreğe kadar gidiyor. Böbrekte süzülüyor. Ondan sonra kamışı mı diyelim, çükü mü diyelim dananın. Çükünün tam bırakacağı yerde tıkanıyor.
İdrar, sıvı. Oraya baktığımız zaman demlik büyüklüğünde şişlik oluyor. Bazı gözüne hiç çarpmaz. Diyorum ya, hayvanın içine gireceksin, gezdireceksin. Kapalı beslerde çok başıma gelmedi, açık besle çok oluyor. Yani çok dediğimde yüz tane hayvanda bir tane denk geliyor. Hayvan o idrarı yapamadığında sürekli şişmeye başlıyor o. Bizim o yani ha, Cuma'da göstereyim. Cuma büllüğüm bile meşhur oldu. Ha, şimdi o beyaz olan yerde onun bir üstünde ağlar şişmeye başlıyor. Orada demlik büyüklüğünde olur. Hayvan <coughs> arka ayağıyla açmaya çalışır o kanalı. Arka ayağıyla vurur. Sürekli karnına vurur arkayı. Zaten yeme gelemez. Açık besle gözünüze çarpacaktır. Yeme gelemez, arkada sürekli kıvranır hayvan. Belli bir sancısı var. Öyle sancılarda ağlar yani yüzde doksan dokuz aha bu hayat kurtarıyor. Geç de kalırsanız hayvan oraya iyice büyüyor, büyüyor, patlıyor. Yani Allah göstermesin, kimsenin başına gelmesin. Şimdi cuma üç yüz kilo eti var. üç yüz otuz, üç yüz elli liradan düz diyelim yüz bin lira. Yani yüz bin liranın tak diye gitmesine sebep oluyor. Senin böyle ihmalkarlığın, otuz yıllık çobanmış, şöyle bakar, şöyle kaçırır hayvanları, şöyle yemler demeyeceksin. Her zaman hayvanları takip edeceksin. İkinci bir şey de, vallahi vallahi kitabın ortasından gidiyor ha video. Histavet C. Bunun amacı ne? Şimdi bunun amacı şu. Bu da güzel bir bizim kullandığımız ilaç. Bunun amacı, şimdi bu kullanmıyorum. Kutu zaten dolu da. Her ihtimale karşı. Bunun ikisi de dolu şu an. İkisinde de hiç kullanmadım. İkisi de dolu. Şeylerde. Şimdi Adem'in meraklıları var Türkiye'de. Tane on beş günde bir Adem'in vurur, yirmi günde bir Adem'in vurur. Kası kemiği gelişsin, götü büyüsün, başı büyüsün, büllüğü küçülsün, erkekliğini biraz dizginleyelim, hayvan ete gitsin. Şimdi böyle meraklılar var, Adem'in meraklıları. Şimdi bunu vuruyor, hayvana vurdu gitti, beş gram altı gram artık neyse. Hayvana vurdu, ahırdan çıktı. Bu hayvan reaksiyon gösteriyor, alerjisi var vitamine. İçindeki artık A vitamini mi olur, D vitamini mi olur? Birine bir alerji gösterir. Hayvanın ağzı köpürmeye başlar. Nefes alamaz, dil şişer. Sen de dersin ki ne, dur ben bir çayımı içeyim. Bir danlara bir bakayım. Dersin ki ne, aha hayvan gitmiş, ölmüş. Dil şişmiş. <coughs> Onun için bu genellikle şeylerde de meydana geliyor. Benim bunu almamdaki sebep ademim, hiçbir ademi vurmuyorum. Şap aşısı ağır bir aşı. Bazıları şapa karşı da e, alerji gösterebiliyor anguslarda. Onun için aldım ben. Geçen sene birinde başıma gelmişti bu padokta. Şapı vurdum, hayvanın ağzı köpürmeye başladı.
Direkt bundan yirmi gram bundan vuruyorsun. Ha yok mu? Dalgınlığına geldi. Çarşıda gezdin, dolaştın. Hayvanlar aklına gelmedi. Geldin eve, ademini vurdun. Histavet de yok ahırda. Ne yapacaksın abi? Baktın dana gene ağzı köpürmeye başladı. Nefes alışı zor. Yapman gereken şu. Artık açık besideyse aşı yolunu alırsın. Kapalı besideyse hayvan zaten bağlıdır. Ağlar kafasına iki üç kova soğuk su dökeceksin hayvanın. O şoku atlatması için. Baktın atlatamıyor şoku. Yapacağın bir şey yok. Bir altı gram kadar vetakort vuracaksın hayvana. Vetakortu da biliyorsun kortizondur. Antibiyotiklerle iş yapıyor. Çalışıyor. altı gram vetakort vuracaksın. Hayvanı o şoktan kurtaracaksın. Daha sonrası hayvan biraz kendine gelir gelmez çarşıya gideceksin. Veterinerden histaveti alıp gelip yirmi gram vuracaksın. Hayvan bir kendine gelsin. Ağlar. Tek amacım sadece benim çiftliğimdeki hayvanların büyüyüp etlenmesi değil. Aynı zamanda sizin çiftliğinizdeki hayvanların da hiçbir zarar, sıkıntı görmeden büyüsünler, etlensinler, size para kazandırsın. Amacım bu. Tekrardan görüşmek üzere. Videolar on altı on yedi dakika idealdir. Hepinize teşekkür ediyorum. Vallahi yani on sekiz bin A'ya göre izlenmeler ne olsun. Adamın yüz bin, iki yüz bin abonesi olanlarla yarışıyoruz. Bu da benim sizi çok sevmem, sizin beni çok sevmenizden kaynaklı. Hayvanlarda gördük. Bak on beş dakika oldu video çekiyorum. Arkada bir tane gezen var. O gezen niye geliyor? Bir boş bir yer bulayım da oradan direkt gireyim. Bak bir yerden bir boşluk bulacak o. Heh, bana böyle hayvan lazım ya. Yitecek bak. Bak yemeyene bak. Heh. Bana oğlum, aha böyle hayvan lazım ya. Yemeyeni yiterek girecek. Ha, bak girdi. Önemli olan bu ağlar. Hayvandan beslenmesinde bir şey yok. Yani önüne otu, arpayı birleştirip yine etlendiririz ama bizim için önemli olan sağlık konusu, stres konusu. Biz bunları bir tedavi edebilirsek, daha az sıkıntıya düşürürsek bu hayvanları, hem bizim keyfimiz yerinde olur, hem de hayvanların keyfi yerinde olur. Ağlarım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.